İyi misin? Allah aşkına bir şey söyle. Engin ne olur bir ses ver ya.
Sağ ol anne.
Engin ne olur ölme, Allah'ım ne olur ölmesin.
Ayşe, Ayşe. Hadi yavrum kalk yatağına yatırayım seni.
Sen otur anneciğim, ben yatırırım.
İşine bak sen. Hem ben de yatacağım zaten. Hadi Ayşe'ciğim.
İyi geceler babacığım.
Oh. Oh. Oh.
Bana öpücük yok mu?
<laughs> Oh.
Ayşe hadi kızım.
Geliyorum.
İyi geceler anne.
Sana da.
Soğuk savaş başladı yine. Suratlar beş karış.
Annem haklı ama. Ya babam ticaretten ne anlar?
Hiç işte.
Müşteri de seçer o. Kitap mı alacaksınız? Önce iyi hal kağıdınızı göreyim.
Ya fişini almayanlara ne yapar?
Önce iyi vatandaş nasıl olur konulu bir nutuk atar. Müşteri de kendini dışarı zor atar. Bir daha da uğramaz. <laughs> Ay.
Kim? Oğuz mu?
Üf. Ya bu kaçıncı ya? Açmıyorum işte. Ya durmadan çaldırmanın bir alemi var mı?
Ama sen de anlamadan dinlemeden bozuluyorsun.
Ben anlayacağımı anladım canım. Onun gibilerle hiç işim olmaz. Şimdi de mesaj atıyor.
Ne diyor?
Cebi açmazsan evden ararım diyor.
Ah deli bu.
Eyvah babam.
Alo? Alo?
Ne oldu baba?
Kapandı.
Yine mi meşgul?
Heh, şimdi çaldı. Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sana sormalı. Niye açmıyorsun telefonu?
Konuşmak istemiyorum da ondan.
Ne oldu? Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Bak bitti tamam mı? Bir daha sakın arama.
Ne diyorsun sen ya?
Bitti diyorum, bitti.
Neden?
<laughs> Nedeni sen daha iyi bilirsin.
Bak bir şey anlamıyorum. Ne oldu söylesene.
O kadın kim?
Hangi kadın?
Yanında uyudun. Telefonu açıp da Oğuz uyuyor diye hava atan kadın.
Ha, o mu? O şey ya, Ceyda, teyzemin kızı.
Ondan mı kıskandın beni? Şaşkınsın sen ya.
İnanmıyorum sana.
Bak, e, ben kaza geçirdim.
Ne?
Önemli bir şey değil. Düştüm, omuzum çıktı. Kemikte de çatlak var.
Ya. Nasıl oldu? Nerede?
Buluştuğumuzda anlatırım. Ben teyzemlerde kalıyorum. Onlar bakıyor bana.
Çok üzüldüm. Hay Allah. Geçmiş olsun.
İyiyim, merak etme. Tek derdim senin özlemin. Ee, şarjım bitmek üzere. Kapatıyorum. Yarın ararım, tamam mı?
Çabuk toparlandın.
Ee, bünyem kuvvetlidir.
Hah, söylemeyi unuttum. Sabah seni Necla diye birisi aradı.
Eski iş yerimden bir arkadaş. Demin konuştum.
Özledim dediğin oydu galiba. Bak, arkadaşlarını o kadar özlediysen eski işine geri dönebilirsin. Bir sözüme bakar biliyorsun.
Ceyda, yanlış anladın.
Ayağın denk al Oğuz. Ateşle oynama, yanarsın.
Daha önce sana hiç teyzesinden bahsetmiş miydi?
Aman bırak ya, yalan söylüyor.
Kaza geçirdim diye yalan olur mu? Yarasını falan görürsün, çıkar ortaya.
Ya kaza kısmı doğru olabilir. Ama teyze kızı yalan, kesin. Ha, şarj bitme numarasını da yemedim. Teyzesinin ev telefonu yok mu? Oradan aradı mı?